Burada gördüğünüz bizim magnezyum alaşımlarını üretmek için kullandığımız bir çelik. Sıvı metal bu yolluk kısmından geçerek kalıp boşluğunu dolduruyor. Katılaştığında şuradaki gibi bir malzeme elde ediyoruz. Daha sonra bu malzemeyi biz hatteleme yöntemiyle şurada gördüğünüz gibi bir saca dönüştürüyoruz. Bu saca dönüştürdükten sonra artık ürettiğimiz bu malzemenin özelliklerini incelemeye başlıyoruz. Yaptığımız incelemeler burada olduğu gibi şuradaki hatteleme doğrultusunda çekme özellikleri ve ona dik doğrultuda çekme özelliklerine bakıyoruz. Oksitlenir ve yanar. Bunu önlemek için bu gazları kullanıyoruz. Elimde bir çelik pota var. Bu çelik potanın içerisinde malzemeyi eritiyoruz. Bu üst kattan alt kata akarak kalıbın içerisini dolduruyor. Sıvı metalin katılaşması için bir ya da dökümü tarafa geçeceğiz. Bu gördüğünüz yüksek sıcaklık fırınında ısıl işleme tabi tutuyoruz. Malzemenin iç yapısında bazı düzenlemeleri sağlayabilmek için. Ve yüzey analizleri için kimyasal işlemleri gerçekleştiriyoruz. Yani yüzey dağlama. Bu istenilen yüzey özelliğini sağlayabilmek için de çeker ocakta edge a little more.
I think not so bad.
It is good.
It's good, yes.
Okay. Tamam. Ben Profesör Doktor Ali Güngör, Metalurji ve Malzeme Mühendisliğinde görev yapıyorum. Bu laboratuvarda magnezyum alaşımlarını geliştirmeye çalışıyoruz. Doktor öğrencim Yusuf, kendisi Libyalı. Bu projeyi kendisiyle birlikte gerçekleştirdik. Bizim TÜBİTAK 1002 projemizin konusu başta otomobiller olmak üzere otomobillerde ve uçaklarda kullanılacak hafif, yüksek dayanıma sahip, kolay şekillendirilebilir magnezyum alaşımlarını geliştirmek. Bildiğiniz gibi enerji olan talep her geçen gün giderek artmakta ve enerji kaynakları da sınırlı olduğu için bizleri yeni arayışlara sürüklemiştir. Bizler de yakıt tasarrufu konusunda ne yapabiliriz diye sorusuna karşılık hafif metalleri geliştirmeye çalıştık. Biz bu projede kara ve hava taşıtlarında yakıt tasarrufu sağlayacak ve aynı zamanda sera gazı emisyonlarını düşürecek hafif, yüksek dayanıma sahip, kolay şekillendirilebilir magnezyum alaşımlarını geliştirmeyi amaçladık. Magnezyum bilinen en hafif metallerden biridir.
Örneğin alüminyuma kıyasla %36, demire kıyasla %78 daha hafiftir. Bu da otomobiller olsun, uçaklar olsun çeşitli taşıtlarda önemli yakıt tasarrufu sağlamaktadır. Ancak magnezyumun dayanımının düşük olması ve aynı zamanda şekillendirilebilirliğinin ve korozyon direncinin düşük olması magnezyumun endüstriyel alanda yaygın olarak kullanılmasını sınırlıyor. Bizler malzeme bilimcileri olarak magnezyuma belirli elementleri belirli oranlarda ilave ederek magnezyumun düşük olan özelliklerini geliştirebiliyoruz. Otomotiv endüstrisinde magnezyum alaşımları işte direksiyon simidi, iç kapı iskeleti, koltuk iskeleti, şanzıman kutusu gibi birçok parçanın üretiminde kullanılabilmektedir. Ancak magnezyumun otomobil sacı olarak kullanılabilmesi için akma dayanımının 6000 serisi dediğimiz alüminyum alaşımlarının akma dayanımına eşit veya üzerinde olması gerekiyor ki bu değer ortalama 150 megapascal civarındadır. Ve ayrıca magnezyumun kolay şekillendirilebilmesi için düzlem üzerinde her yönde aynı özelliklere sahip olması gerekiyor. Biz bu çalışmada düşük oranlarda alüminyum, çinko, kalsiyum ve manganez içeren magnezyum alaşımlarını döküm yöntemiyle ürettik ve ardından uyguladığımız ısıl işlem ve sıcak hatteleme yöntemleriyle akma dayanımı 155 megapascal, çekme dayanımı 240 megapascal ve düzlem şekillendirilebilir özelliğe sahip magnezyum alaşımlarını üretmeyi başardık. Elde ettiğimiz proje sonuçları bize üretim süreçlerinde yapacağımız iyileştirmelerle daha yüksek özelliklere sahip magnezyum alaşımlarını geliştirebileceğimizi göstermiştir. Bizler de bir sonraki çalışmamızda bunları gerçekleştirmeyi ve ardından da bir patent başvurusunda bulunmayı planlıyoruz.